Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda civciv bakımı ile ilgili tetramezatin ilaç hakkında bahsedelim. Bu ilaç ishal oluşumunu engelliyor. Daha doğrusu ishal hastalıklarında kullanılıyor. Ama civcivlerde on günlükten sonra ben iki üç gün üst üste veriyorum. Yumurtadan beri anneden geçen, yumurtanın içinden geçen bağırsaklarda oluşan bakteriler ileride on on beşinci günde ishal ediyor. Bir aylık gibiyken birdenbire bir ölümler başlıyor. on beş ila bir aylık arasında. Onları önlemek için önlem amaçlı genelde tetramezatini kullanıyorum. Ortalama bir buçuk litre suya bir silme çay kaşığı koyuyorum. Ha, ileride ishal olduktan sonra düzeltmesi zor oluyor. Hele ki küçük hayvanlarda, civcivlerde vesaire bunların ölümü ani oluyor. Biraz daha büyük hayvanlarda dört ay üzerinde kurtulma oranı biraz daha yüksek oluyor ama civcivlerde daha ölümcül oluyor. Civciv kayıplarına neden oluyor. Onun için genelde vitaminlerin peşine hemen e, tetramezetini veririm. Bundan üç gün önce vitamin veririm. Sonra bunu üç gün veririm. Ondan sonra bir üç gün vitamin veya kefir takviyesi yaparım. Şu anda yumurta yiyorlar. Yumurta da büyük bir protein kaynağı. Hayvanların bağışıklıklarını güçlü tutmalıyız. Gelişimlerini iyi sağlamalıyız. üç gün veriyoruz. Her gün sularını tazeleyerek üç gün tetramezatin vermenizi tavsiye ederim. İshal olup ölmelerine engel oluyor. Yani hayvanın e, sindirim sistemi en önemli yapı taşı. Zayıf olduktan sonra ne kadar yerse yesin fayda etmez. Bunun devamında da iç parazitlerine, vitaminlerine devam edeceğiz. Gelişimlerini aşama aşama, kullandığımız ilaçları aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolar için bizi takip ediniz. İyi günler dilerim.